Merhabalar, şimdi sizinle iki tane ürünümüzü kıyaslayalım. Öncelikle bu ikisi de 0,50 karat yaklaşık. Fiyatları arasında da yaklaşık 7500 lira fiyat farkı var. Bir tanesi 19.750 TL, bir tanesi de 27.400 TL. Şöyle yapalım, taş inceleme ışığımızı açayım. Kardeş sana zahmet buraya yaklaş. Siz bir hangisinin daha pahalı olduğunu bir tahmin edin içinizden. Sonrasında ikisinin detaylarını anlatmaya başlayalım. Şöyle birkaç ışık açısından görmüş olalım. Herhalde tahmininizi yapmışsınızdır. Şimdi gelin bu ürünü şöyle birkaç özelliğimiz var biliyorsunuz. Acaba hangi özellikte bunlar? Bakalım. İkisini de şöyle, daha doğrusu şöyle çıkartmadan önce sağ taraftaki sol taraftaki diye. Şimdi bu taraftaki daha uygun fiyatlı olandı. Bakalım bunun özellikleri neymiş? 0,53 karat, H renk ve P berraklıktaymış. Bakın şuradaymış. Ve bunun uluslararası sertifikası yokmuş. Bunun özellikleri neymiş? 0,50 karat D renk, doğanın verdiği en beyaz taşmış. SI2 berraklığında ve HRD uluslararası sertifikası varmış. Şimdi buradaki renk olayı az çok dışarıdan yine görülebiliyor ama berraklık olayını şurada hıp hızlı size çizeyim. Ne demek daha çok iz var? İç izlerine baktığımızda misal beyaz izler varsa hep daha güzel diyoruz. Ne demek istiyoruz? Aslında hepsinin içinde iz var. Öncelikle onu unutmayalım. Bütün taşlarda iz var ama beyaz ve dağınık izlerse, aşağı yukarı ışıltıyı kırmayan izlerse bunu daha çok tercih ediyoruz. Özellikle SI yapısında. Bu 0,50'lik D'de daha çok beyaz, şu şekilde belki dağınık izler var. Ama noktasal, bölgesel ve farklı farklı iz yapıları olabilir. Ama diğer taşımızda bu izler birazcık daha fazla. Nasıl diyelim, şöyle şurada mesela daha büyük bir beyaz parça. Şuradakiler birazcık daha büyük. Bu şekilde izler büyüdükçe şu berraklık özelliğinin seviyesi yukarıya doğru çıkıyor. İz yapısı büyüdüğünden dolayı ve sadece beyaz değil, aralara belki siyah veya farklı tonlarda daha görülebilir izler de eklenebiliyor. Bu tarz izlerden mümkün olduğunca kaçınmaya çalışıyoruz. Bu iz yapılarını özellikle buraya geldiğinizde zaten anlatıyoruz, beraber büyüteçle inceliyoruz. Zaman zaman bu SI yapısı nasıl şeklinde ifademiz oluyor. İşte bahsettiğimiz yapı, dağılım, iz türü budur. Bununla alakalı her taşın izi birbirinden farklı. Onu da özellikle hatırlatmış olalım. Şimdi finalde bir kez daha bu iki taşa bakalım ve ikisinden İkisinin arasındaki fiyat farkını ve acaba değer mi değmez mi yorumları size bırakalım. Şöyle yakınlaştırdık mı? Netliği de sağlayalım. Çektin mi kardeşim?
Evet.
Tamamdır.